Merhaba arkadaşlar, Oyun Sabah'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. İlk bölümümüz. Öf öf arkadaşlar. Hem on iki nokta birde oynuyoruz. Çıkmış arkadaşlar. Biz de hemen on iki nokta bire geçtik. Yerine on iki nokta bire geçtik biz de. Hemencik. Ne güzel açlık barımız. Oh vallahi. Açlık barı da var. Oh mis. Mis mis. Üf. Niye üç kere böyle bunu? Hem arkadaşlar maden sıkıcı olur diye bir madeni video dışı yaparım. Madenleri video dışı yaparım. Sonra devam ederim. Yani bir yarım saat bir saat maden yaparım ben. Video dışında bulabileceğim kadar iron, diamond varsa diamond buluruz. Enchantment table yaparız. İki tane diamond bulduktan sonra direktman direktman enchantment table direkt direktman bağırıyor ya.
Öf. Canım sıkıldı. Hmm. Orayı ev yapacağım arkadaşlar. Ama kömür bulmak lazım. Öf. Hiçbir yerde de kömür yok. İyi, burayı ev yapacağım. Ben orayı yardım ederim ulan. Öf. Boş ver, şunu koyayım. Şöyle bir tane çıkayım. Bir tane yaptım yeter bana. Şöyle kırayım da belki kömür çıkar. Öf, yok. Kömür yok. İlla bizi odundan yaptıracaklar kömürümüzü. Odun kömürü yapacağız artık. Hmm, odun. Crafting table. Ne odunu be? Yok la, şurada bir balta da yapalım. Hı, mis. Bir kırk tane falan toplayalım odun. Ev arkamız oluyor. Ev hemencik yanımızda. O yüzden bu evden uzaklaşmam. Sarmaşık.
Hı. Of, daha çok az olmuş odunumuz. Bizim daha toplamamız lazım da kaç dakika oldu? İyi, daha yedi dakika yani. Son bu ağacı değil de son iki ağaç keselim yeter. Ya da bir. Bu ağaç yeter ya bana. Bu kadar odun. Dur biz bir ilk gece için şöyle yapalım. Heh. Böyle yapmak daha mantıklı ilk gece için. Evimizi yapana kadar artık böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Cenabet. Tam otuz bir tane koydum. Ben de on beş tane kalsın yeter. Heh, yanıma bir geldi. Oh, konuşacak bir şey bulacağız sonuç, sonunda be.
Hmm, merhaba.
Bak şuraya yapacağım, güzel değil mi?
Ben o yalnız senin oyuna girmeye çalıştım, giremedim.
Alpha Build beş çok kötü. İndirme. Hiçbir şeye vuramıyorsun. Gece oldu, zombiye vurmak istedim. Başka birinde yani. Başka bir sayfada. Olmuyor. Ben de o yüzden sildim. Yine Alpha Build bir indirdim. Sen de indir. Ben niye Alex'im? Kız yaptı beni.
Hiçbir fikrim yok.
Beni kız yaptı. Sen bana bir şey yapmazsın değil mi kız? Beni kız yaptı değil mi kız? Heh. Olsun bunlar.
Ben unuttum da sana haber vermeyi.
Bu bir tamam.
Hmm. E, en güzeli bu yani.
Da benim şarjım az önce bir dahaki bölüme gelirim.
Ne?
Senin dünyana girmeye çalışayım anasını. İki saatten beri şarjım yedim.
İşte giremez.
İki saatten beri şarjım gitti ona.
Kaç?
Beş oldu. Giriyorum çıkıyorum. Yok onu değiştirdim sildim başka şey yükledim yok öyle yaptım böyle yaptım iki saat. Olmadı.
Hmm. O zaman sen şarja tak. Diğer bölüm.
İçeride spawn olmaz değil mi?
Olmaz. Hem difficulty kapalı hem de şu an burası korunaklı.
Hmm, forma numaraları belli olmuş Beşiktaş'ın. Cenk bir. Sada İsmail üç, Milosevic dört, Sosa beş, Susic altı, Töre yedi, Kavlak sekiz, Şahan on, Pektemek on bir, Hutchinson on üç, Quaresma on yedi,
Olabilir.
Mario Gomez otuz üç numaraya gelecekmiş. Ramon da otuz bir numara giyiyor.
Arkadaşlar cenabet.
Senin ne işin var lan, sana mı tıkladım sanki ben? Allah'ım ya. Hayda şimdi son uygulama yok diyor. Telefon kafayı yedi. Ben Minecraft geldi tamam.
Neden?
Da interneti kapayım. Alpha bir Apo tamam. Kostüm duruyor. Bir sana gireyim mi? Girecek mi diye merak ediyorum.
Yalnız evimin çok kötü bir girişi var.
Biraz oluyor anladık. Sen internette kapattın mı lan?
Açık.
Hadi gel geldi ve giriyorum.
Giremez. Benim internet çekmiyor. Aa geldi.
Ama dondu.
Şarja tak. Çabuk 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 çabuk.
Boşver boşver. Kapa kapa.
Tam şarja tak.
Yalnız left the game demedi.
Boş ver, şarja taksın.
Ay. Sesler çıkabilir. Ve sen dakikaya bak istiyorsan.
on iki.
Gol Hakan Şükür.
E.
Apo left the game yazdı.
Nasıl? Kapıyı oraya koyduk işte benim sayemde. Sen de bu bölümden sonra kendine kostüm yaparsın. Kostüm dediğime bakmayın, ben skin'e kostüm diyorum. LoL'den alışkanlık oldu. Ondan hep öyle diyorum.
Hem arkadaşlar LoL'ün şey Android bir oyununu bulduk. Yani çok benziyor.
Yani hos.
Evet. Hostur git. Ay bunu yapmadan duramaz.
Ve ben bilgisayarım hallolunca bu kanala yani bu kanala belki ortak olurum.
Fraps'ı. Hem.
Tabii Utku istiyorsa.
Belki değil.
Belki de olmam. Belki kendi kanalımı açarım. Belki de açmam. Kafayı yedim şu an.
Bence hiç açma. Bu kanal zaten senin bilgisayar olana kadar bir abonelere yükselir. Yani sen de gelirsen bin kat daha güzel olur.
Ben zaten bilgisayar videosu açarım. Bir de
Ben bilgisayardan çekmem. Sen bilgisayardan çekersin. Android çekersin.
arada bir tabletten de çekerim belki. Eğer Samsung tablet alabilirsem.
Alırsın. Hem hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu bölümün sonuna geldik. Bay bay. Hem dediğim gibi madeni başka zaman yapacağım video dışı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.